Yiğidin harcı değildir değil mi Uğur?
Tabii ki.
Sen yapıyor musun Uğur işkembe?
Bu bizim Adana'da yapıyorlar ama.
Ben sana soruyu öyle sormadım ki, sen yapıyor musun dedim.
Kanka burada da yapıyorlar.
Ya mantık olarak burada da yapıyorlar.
Yok hayır.
Yani.
O Adana'da ailem yapıyor.
Ha, okey, anladım. Anladım.
Ya sen
Tamam.
Ben gene anlamadım.
Anladım. Yeni emot gelir mi? Baba şu emotların hepsini bir düzenlemek istiyorum aslında, biliyor musun ya? Böyle ayarlayacağız ya. Ayarlayacağız.
Üçüncüsünü çekmeye karar verdim.
Onu da ayarlayacağız.
Önceki çektiğim iki tanesi inanılmaz beğenildi ve üçüncüsünü çekmeye karar verdim ben de.
Ses aç. Ben şu an full ses.
Şimdi dışarı çıkıyorum, malzemelerimi alacağım, eve geleceğim ve bomba tarifle tekrardan sizlerle karşı karşıyayım.
Bomba tarif geliyor.
Hadi dışarı çıkalım. Arkadaşlar şimdi şoka geldim. Çok merak ettiğim bir ürün vardı. Gerçekten çok merak ediyordum. Kış da geldi. Böyle yani soğuklar yavaş yavaş gelmeye başladı. Şimdi içeri giriyorum. Umarım o üründen kalmıştır. İçeri gireceğim. Ürünümü alacağım. Fiyat bilgisini vereceğim.
Kaç TL ile giriyor?
Eve gidip artık tarifin yapılışına başlayacağım.
Bozdu ha. Eskiden böyle 10 TL'yi tutardı ya, biz onu seviyorduk. Baba ne yapayım adam videoyu az sesle çektiyse ya. Ne yapayım adam videoyu az sesle çektiyse.
Şimdi içeri giriyorum. Evet, dana işkembenin fiyatı arkadaşlar 10,5 TL. Üzerinde böyle yapılışı da tarifi de yazıyor.
OBS full.
Buna bakarak yapacağım. 10 üzerinden 8 için çok güzel bence bir
mutfakta sesi yükseliyor ya bu adamın.
Aynen mutfağa gelince oluyor.
lezzetli. Şimdi alışverişimi yaptım. Diğer malzemeleri
Ne yazdı Şizo? Aa, ceketinin etiketi kalmış la ceketinde. Geri zekalı o mikrofon amına koyayım.
alacağım. Daha sonra evime gideceğim, tarifi paylaşacağım. Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Buradaki malzemeler bölümüne baktım ve ona göre hazırlığımı yaptım. Ayrıca şurada pişirme önerisi var.
Bu temizlenmiş işkembe mi?
Biz de buna göre pişireceğiz. Zaten bu önceden ne yapılmış, temizlenmiş, pişirilmiş
Baba bana cevap veriyor. Adam bana cevap veriyor ya. Adam bana cevap veriyor. Bu kadar iyi bir YouTuber olamaz ya. Yemin ediyorum var ya.
ve dondurulmuş.
Bu işte bu ya yani bu yani.
Yani burada işimiz inanılmaz basit. Ben bunların yancılarını da yapacağım ve artık yapılışına başlayacağım.
Ne oldu, ses kıs mı oldu şimdi?
Başta bunun paketini bir açalım. Şöyle tutuyorum ve kenarından kenarından yırtıyorum. Şöyle bir göstereyim. Biraz inatçı çıktı. Şöyle tutuyorum ve hepsini açtım. Evet, çok güzel gözüküyorlar. Çok güzel de temizlenmiş. Yani bu zaten bu tarifi yapmanın en güzel yanı bunların böyle iyice temizlenip pişirilmesi. Ön pişirme işleminin uygulanması. Çünkü en büyük zamanı bu alıyor.
Güzel.
Şimdi bunu pişirmeye geçebiliriz artık.
Ne ıy Şizo, ne ıy amına koyayım.
Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine ön pişirme işlemi uygulanmış işkembemi ekliyorum. Şimdi de içerisine 5 su bardağı su ekliyorum. Tam tamına 1 litreye tekabül ediyor bu. Başta şunu bir açalım, bir rahatlatalım. Şöyle bir gezintiye çıkaralım işkembemizi.
Rahatlatalım, bir gezintiye çıkaralım aynen.
Şöyle bir kendine gelsin, su da iyice çözülsün, açılsın. Tamamen açıldığını görebiliyorum.
Ben adam var ya, ıy mı? Baba işkembeye de ıy demezsin ya.
İyice rahatlattım. Şimdi ne yapacağız? Başta bunun kaynamasını bekliyoruz. Bu kaynayana kadar ben yapacağım yancılarını hazırlamaya geçiyorum.
Demezsin abi ya.
Normalde ben işkembenin tarifini vermiştim. Hem de tüm püf noktalarını anlatmıştım. Bu benim için çok kolay bir yöntem oldu.
Light Edit hoş geldin, ikinci ayın kutlu olsun kral.
Sizlere söyleyeyim, orada doküman etmiştim ve
Hani ya Light Edit'in videosu neyin yok mu Uğur?
Var abi var, yeni video var.
Uğur mu senin? <laughs> Tamamdır.
Ben bir küçük modeli.
Bakayım. Yok oğlum yeni video.
P Queen zamanı diye var ya abi bir tane. Yeni atmışlar.
Hayır, şeyi soruyorum. Twitch komedyasını soruyorum.
Ha, o yok.
Al Ali.
Öyle yok. Ama attığı video var.
Twitch komedyası yok mu? Twitch komedyasını izledik ki 11. 12 gelmedi daha. Neyse devam, onu bekliyoruz.
Burada böyle sirkeli sarımsaklı bir sos veriyorlar.
Ya P-Queen This ne alaka ya?
Onu yapacağız bir. Böyle başta iki diş sarımsağımız var. Başta bunun bir aromasını patlatalım. Sarımsakların aromasını patlattık.
<laughs> Anasını sikti sana.
Başta iki diş sarımsağımız var. Başta bunun bir aromasını patlatalım.
<laughs> Sarımsak öldü amına koyayım.
Sarımsakların aromasını patlattık.
<laughs>
Çok güzel oldular. Bunları tutuyorum, üzerinden geçiyorum.
Sarımsak balonu patladı.
Böyle ipince bir hale gelsin. İyice böyle her tarafa yayılması gerekiyor çünkü karıştırma.
Oğlum hızlanmış ha baba, ustalaşmış yani.
Evet, bunu istediğimiz ufaklığa getirdik.
Ha siktir, hareketlere gel.
Bu şekilde olması gerekiyor. Üzerine 15-20 kere geçtim ve şöyle artık ne yapıyorum? Bunu bir toparlıyorum. Böyle karıştırma kabının içerisine aktarıyorum. Elimde kaya tuzu var. Bir yemek kaşığı kadar alıyorum.
Oha.
Üzerine ekliyorum. Bir eziciyle, bardak arkasıyla da yapabilirsiniz. Şöyle birbirine bir yedirin. Hem de bu sayede ne olacak? Sarımsakların aroması iyice çıkacak. Sarımsakları ne yapıyoruz burada? Biraz huzursuz ediyoruz. İyice ne yapacağız?
Huzursuz ediyoruz.
Eziyoruz. İç içe girmesini sağlıyoruz.
Birazdan gezintiye çıkaracağız.
Kokusu da çıkacak, aroması da çıkacak. Dört dörtlük olacak yani. Evet, sarımsakla tuzu neredeyse püre haline getirdik.
Haydi bakalım.
Şimdi artık ne yapıyoruz? Şöyle ziyan etmeyelim. Tabanını sıyırın. Şöyle vurdurun birkaç kere. Bunun üzerine bir çay bardağı sirke ekliyorum.
Diyet GG. Yok baba, bana var ya.
Üzüm sirkesi ekleyin. İsterseniz
Bana var ya gram koymuyor artık chat. Bana gram koymuyor. Ben her türlü izliyorum abi. Yani ya böyle bir güç olamaz ya. Böyle bir irade olamaz. Anlatabildim mi? Maşallah yani. Müthiş gidiyoruz ya. Müthiş. Müthiş gidiyoruz.
elma sirkesi de ekleyebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra tekrardan ne yapalım? Şöyle bir yedirelim. Tuzu iyice erimiş olsun bu sayede.
He, açık çay koyuyor aynen.
Bastıra bastıra ne yapıyorum? Üzerinden geçiyorum tekrardan. Yapmanız gereken işlem inanılmaz basit. Sadece böyle üzerine bastıra bastıra tuzun erimesine katkı sağlayın. Bir dakika boyunca uğraştım. İstediğim kıvama
Gerçekten etkilenmiyorsan süper irade mucuks. Azrail Çelik. <laughs> Eyvallah. Eyvallah öptüğün için kardeşim.
geldi. Sirkeli sarımsaklı sosumuz hazır. Bu var ya şifa. İlaç niyetine kullanabilirsiniz. Burada lezzet peşinde biri Fatih abinin kulağını çınlatalım.
Mucuks.
Bu tamam. Şimdi diğer yancılarını yapacağım. Bunu bir kenara alalım. Turpu, yeşilliği, limon hepsini bir doğrayalım.
Aha, Eray'la ben geliyoruz.
Başta turpla başlıyorum. Şöyle tutuyorum ve bunu küçük küçük doğruyorum. Şöyle üzerinden geçiyorum.
Küçük küçük doğruyorsa Ali geliyor.
Hangi incelikte istiyorsanız o şekilde doğrayabilirsiniz.
Yok Ali, Turp Ali.
Tamamen size kalmış bu. Bu kadar yeterli. Bunu böyle bir toparlayalım. Bir tane şöyle tabağın içerisine aktarıyorum. Şöyle bir kenara alayım. Limonumuz var. Bunu da şöyle ne yapacağız? 4 parçaya bölelim.
Oo, şataf limon ha.
Biraz da tutuyorum. Ne yapıyorum? Bunun yanına ekliyorum. Yeşil biberiniz varsa onu da eklersiniz.
Oh. Of.
Bunu bir kenara alayım. Şöyle soğan var.
Of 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 of.
Bunu da aynı şekilde 4 parçaya böleceğim.
Of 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 of.
Soğan olmazsa olmazlardan yani. İşkembe yapıyorsun.
Ben etkilenmiyorum.
Soğan olmazsa olur mu?
İrade süper.
Kesinlikle olmaz.
<laughs>
Bunu da Şu tabağın güzelliği zaten güzel bir yemeğin habercisi değil mi?
Müthiş irade.
Bunu bir kenara alıyorum. Başka bir tabak alıyorum önüme. Turşulardan tutuyorum ve ne yapacağım? Yine aynı şekilde tabağın içerisine ekliyorum. Biraz zor çıkarıyorum. <laughs> Elim sığmıyor içerisine. Şöyle tutuyorum. Hepsini çıkaracağım. Yani bir kısmını çıkarayım. Yiyebileceğim kadar aslında. Sofranın ortasına koyacağım kadar. Bu kadar yeterli bence. Hazır aldım. Bundan da ekleyelim şöyle. Şöyle kenara koyalım. Bunu görünce zaten insan iştahı açılıyor ya. Yanlış mıyım ya? Çok güzel. Biraz da şu tombişlerden ekleyelim kenara.
Yiyeceği kadar aldı ha, yanlış olmasın. Yiyeceği kadar aldı yani. Kaç tane turşu aldın abi oraya?
Bu
Hepsini yiyecek mi gerçekten?
da kenara alalım. Bir tane daha tabak çıkardım. Bir kısmını ne yapalım? Nane ekleyelim. Biraz da ne yapacağız? Maydanoz ekleyeceğiz. Burada da limonumuz bulunsun. Evet, bu tabağımız da hazır. Ben bunları hazırlarken işkembemiz de kaynadı.
Lahmacun mu yapacak acaba lan bir de?
İçerisindeki köpükleri ne yapacağım? Alacağım. Şöyle tutuyorum. Hepsini bir yere toparlıyorum ve parça parça alıp alıp kenara bırakıyorum. Evet, bunun köpüğünü aldık. Altını da kıstım arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine birkaç malzeme ekleyeceğiz. Şimdi onu yapmaya geçiyorum.
He, muz aynen.
Bir diş sarımsak var. Bundan ekleyeceğiz.
Oğlum işkembe çorbası yapıyor, muz mu o diyor ya.
Şöyle ekledim. Bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bunu iyice eziyorum arkadaşlar.
Baba çok tuzlu oldu ha.
Tuzu arttırabilirsiniz. Tuz tamamen size kalmış. Az ekleyin,
Instagram mavi tik mi? Nasıl lan? Ha siktir, ciddi misin?
Oha.
Çıtırın Insta'yı takip edelim.
Gene yedi ya.
çok ekleyin, hiç eklemeyin. Bu tamamen sizin keyfinize. Bunu iyice
Ya amına koyayım, işkembe çorbası yapımı izlerken senin aklına nasıl Instagram mavi tik geliyor? Bu yüzden inanıyorum abi. Ya bu yüzden inanıyorum. Konunun Instagram'la alakası yokken nasıl mavi tik olduğunu birden şakasını yapabiliyorsun ki ya? Bu yüzden inanıyorum. I am Göktürk 8. ay selam kelam. Girişe bak amına koyayım. Fitness iyi gidiyor gibi. 2-3 haftaya bırakmazsan güzel gelişmeleri bekliyorum demiş. Eyvallah, eyvallah, devam ya. Eksi 3 TL belgesel tadında çok iyi video olmuş. Zade Purple Big Smoothie falan izledi. Banlık bir şey olursa banlanırlardı ama yine de sen bilirsin demiş. Abi çok teşekkür ederim. Linki şöyle alıyorum. Artık şöyle bir kuralımız var. Gelen linkleri yarın izliyoruz. Yani bir sonraki yayın izliyoruz. Ondan dolayı ben şu linki şöyle Uğur'a bırakayım. Uğur siz bir izleyin önden bakalım video güzel miymiş. Sonra ben izlerim haydi.
mama kıvamına getirdim bunu.
At bakayım beni.
İyice kenarlarına da sürte sürte bunu resmen püre haline getirdim. Çok kısa bir süre içerisinde. Bu hazır. Bunu bir toparlayalım. Bunu şöyle bir toparlıyorum. Bir kaşığın içerisine alacağım. Şöyle toparladım. Karışımı çorbanın içerisine aktarıyorum. Bunu iyice karıştırıyorum. Sarı toparladım. Karışımı çorbanın içerisine aktarıyorum.
Atışa bak.
Bunu iyice karıştırıyorum. Sarımsakları ekleyip karıştırdıktan sonra 4 dakika tutuyorum.
Tek.
4 dakika boyunca bunu bu şekilde pişiriyorum arkadaşlar.
Lux.
Bu pişe dursun, biz de terbiyesini hazırlamaya geçiyoruz. Karıştırma kabının içerisine bir yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Ziyan etmeyelim, hepsini boca edelim. Bir tatlı kaşığı un ekliyorum. İçerisine bir adet yumurta kırıyorum.
Homojen bir kıvama gelene kadar karıştırmanız gerekecek.
Homojen.
Tek parça haline gelsin. Daha sonra diğer işleme göstereceğim size.
Ses kısıldı ya.
Evet, bu tek parça haline yani homojen bir kıvama geldi.
Baba mikrofona yaklaş ya.
Şimdi yapacağım işlemi gösteriyorum size. Bundan şöyle çok az alacağım suyundan, tabi sadece suyundan alın. Şöyle bir parça alıyorum. Ekleye karıştırıyorum. Bu sayede ne yapmış olacağız? Yumurtamızın kesilme ihtimalini en düşüğe getireceğiz. İyice karıştırdıktan sonra tekrardan aynı şekilde tutuyorum. Bir parça daha alıyorum. Ekleye ekleye bunu karıştırıyorum. Durmuyorum. Üçüncü kepçeyi aldım. Yine aynı şekilde ekledim ve karıştırdım.
Of, duramıyoruz.
Bunları 4-5 kere yapın.
Lan işkembe de gitti.
İşinizi garantiye alın. Yavaş yavaş ısısını arttırdık. Artık işimiz daha rahat. Sıkıntı olmaz şu saatten sonra artık. Şimdi ne yapacağız? Bunu rahatlıkla çorbanın içerisine aktarabiliriz. Karıştırın eklerken, yani işini yine garantiye al. Şöyle karıştıra karıştıra ekliyorum ama bir şey olmayacaktır şu saatten sonra. Kesilme olmayacaktır çünkü orada ne yaptık? İşimizi garantiye aldık. 4 dakika boyunca kaynadı. Şimdi artık sunuma geçeceğim. Pişti yani. Her şeyi hazır. Dört dörtlük, çok güzel de koktu. Kaseye aktarıyorum arkadaşlar. Eski usul demir taslarda içmeye ben bayılıyorum.
Oo.
Onun için böyle bir kapta sunumunu yapacağım size. Tanesinden de boldan boldan ekleyeyim.
Ağzım şırrıyım aktı amına koyayım.
Oo.
Ya Şizo salak mısın oğlum? Ne çirkin bir şey bu ne ya?
Mis gibi oldu.
Sen hiç işkembe yedin mi lan?
Tutuyorum, elimde sade yağ var. Tereyağı da ekleyebilirsiniz. Şöyle biraz eriteceğim.
Sen hiç işkembe yedin mi Şizo?
Eridikten sonra 20 saniye bekleteceğim.
Yemedim.
Üzerine komple kaldıracağım.
Mal, bu yüzden işte sevmiyorsun.
Evet, altını kapatıyorum. İsteğe bağlı bir parça toz biber ekliyorum şunun üzerine. Bu kadar yeterli. Fazla fazla
Jrokez nasıl nefes alıyorsun, sesi bize geliyor. Benden gelmiyor ki o.
değil. Aşıkları buluşturma anı.
O benden gelmiyor. Mikrofon nefes almıyor ki oğlum. Yani mikrofon nefes almıyor derken benim nefesimi almıyor. Oğlum çorbacıda herkes işkembe içerken ben mercimek içiyorum, bok gibi çünkü. Baba bir kere o nimet. Nimete bok diyemezsin, bu bir. İkincisi çorbacıda istediğini iç. Ben de mercimek içiyorum. Ben de mercimek içiyorum. Onda sıkıntı yok ama arada bir işkembe tuzlama falan da yapılabilir yani. Şu neyse ya.
Olay işte budur. Sirkeli sosumu şöyle bir karıştırayım istiyorum. Ben 2 adet ekliyorum.
Baba ne güzel oldu bu arada. Bunu da içersin ya.
Güzelliğine bakmanızı istiyorum ya.
Alo.
Mis
Alo.
Alo.
Günaydın, günaydın.
Sen yeni mi uyandın lan?
Sesinden belli.
Günaydın.
Günaydın.
Pedro 007 Prime ile 3.
Yayın vardı.
ay teşekkür ederim. Eyvallah Pedro.
gibi oldu. Dört dörtlük, çok güzel de koktu. Özellikle o tereyağını ekledikten sonra var ya, bomba bir dokunuş oldu bence. Şöyle bir parçada
Emir, işkembe sever misin?
He? Yok.
Yedin mi hiç?
Yedim. Tadına baktım.
Nerede yedin? İyi bir işkembecide mi yedin?
Ya bilmiyorum ki abi. İyi de mi yedim, kötü de mi yedim? Ama ben sevemedim
Okey.
canlar, şu güzelliğe bakın.
yani.
Okey abi, bak buna bir şey diyemem.
Dört dörtlük oldu. Her şeyi Şimdi
Baba Allah aşkına bu turşu ne yapacaksın sen bu kadar turşu?
yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutayım.
Hmm.
Şöyle devam ediyorum.
Oğlum şu çorbayı içenin kendine saygısı yoktur. Bak ben sana o kadar diyorum.
Konuşma. Geldi gene.
Bak bu insan var ya yanında
Baba ay.
Limon.
dolaşıyor senin. Amına koyayım.
Ay limonu da sıktı. Dur dur dur, limonu da sıktı dur.
Tutayım bunun içerisine.
Hayır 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 hayır.
Nanem var.
Berbat.
Nanemden alayım.
Ay.
Gitti amına koyayım.
Hepsinden alacağım ben. Çok seviyorum. En sevdiğim menü.
Aa,
Ay yeşil biber de aldı. Has siktir ya.
aa, aa.
Hepsi antibiyotik ya.
Brokoli yerim bunu içmem amına koyayım bak.
Yalnız var ya bugün bir kokacak bu abi. Aklınız durur. Öyle böyle değil.
<laughs>
Soğan aldı. <laughs> Her şeyi aldı. <laughs> Nasıl içiyor abi ya? Ölümsüzlük iksiri, ölümsüz.
Bu abinin eli durulmaz artık.
Baba bir şey diyeceğim. Bak ben menü hariç tek bir şey yiyebiliyorum. Hoca tarafından izin verilen tek iki çorba var bana. Bir beyran, iki işkembe. Yani anladınız mı sıkıntıyı?
Olmazsa olmazlardan.
Beyran iç abi.
<laughs> Mercimek de içebiliyorum ama eğer diyor ki içeceksen işkembe iç diyor yani. Yağsız ama çok az yağlı.
Ben...
Az yağlı diyor yani. Afiyet olsun abi ya.
Fena bir öğün. Benim için
Afiyet olsun abi.
çok keyifli bir yemek diyebilirim yani. Devam edelim.
Mikrofonu ağzına mı sokuyor lan böyle durumda?
Özellikle bu
Boğazdan giderkenki sesi duydum ha. Siz de duydunuz mu?
korona zamanında böyle bir menü yemek bence çok önemli. Burada faydalı olmayan hiçbir şey yok. Şimdi gelelim buna kaç puan verdiğime. Pratiklik açısından 10 üzerinden neredeyse 10 verebilirim buna. 9 veya 10 verebilirim, öyle söyleyeyim. Ama bu pratiklik anlamında söylüyorum. Gelelim lezzet olayına. Lezzet olarak bir tık altta kaldı. Yani normal evde yapılanın bir tık altında kaldı, öyle söyleyeyim.
Ses gitti yine.
Lezzet olarak da 10 üzerinden 6 verebilirim buna. Fiyatına gelelim. Fiyatı da bunun 10,5 TL. Toparlamak gerekiyorsa fiyat güzel, pratiklik 10 numara, lezzet kötü değil ama çok çok iyi değil. 6,5'dan 7 diyelim. Yani 7'yi hak ediyor diyebiliriz buna. Puanımı da verdim. Arkadaşlar ben yemeğe devam ediyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Mikrofon niye yedi? <laughs> Evet. Alo.
Alo.
Alo.